Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın iki yüz doksan yedinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlama, başlamadan önce şunu söyleyeyim. Ee, sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Gerek sosyal medyadan gerek işte, e, özelden tavsiye ederek vesaire paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bu videoların tamamına YouTube kanalımda oynatma listeleri kısmından ulaşabilirsiniz. Orada seri halinde mevcuttur. Ee, oradan ulaşabilirsiniz. Hepsini dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Ve dehale. Bakın V ile başlıyor yine sayfa. V neydi? Her zaman ince okunurdu. Bir de bu harf okunurken, yani V harfi okunurken her zaman dudaklar öne gitmeliydi. Ve dehale cennetehu. Şedde nun var, mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Ee, kural neydi? Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Cennetehu ve huve zalimun li nefsih derken za peltek ve kalın. Tenvinden sonra <coughs> lam geldiği için idgam bilagunne tecvidi var. Ne yapıyoruz? Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. Zalimulli, mülli, mülli bu şekilde. Burayı mü diye, burayı da şeddeli. Zalimulli nefsih deyip durduk. Devam edelim. Kâleme. Bakın burada uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Zu da peltek ve kalın. Şeddeli nunu da mutlaka bir elif tutuyoruz. Unutmayın, nun harfi ve mim harfi şedde alırsa bunlar mutlaka bir elif tutulur. Kâle mâ ezunnu en tebide. Bakın burada da ihfa tecvidi var arkadaşlar. İhfa yapmamız gerekiyor. En tebide hâzihi z peltek ve c hi. Burada bakın uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl tecvidi var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatıyoruz. Hâzihi ebede. Bu şekilde de bir elif uzatarak duruyoruz. Yani kural neydi? Ayet veya durak sonunda son harf iki üstün almışsa nasıl duruyorduk? Tek üstün varmış gibi ve bir elif uzatıyor, öyle duruyoruz. Devam edelim. Ve me. <clears throat> Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Zu peltek ve kalın. Şeddeli nunda mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Ve me ezunnu sa'ate ka. Bakın burada uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Kaimete ve de, derken <coughs> burada idgam meal gunne tecvidi var arkadaşlar. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Lam elif durağında durmuyorum. Hatırlayın ben e, Duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada demiştim ki e, lam elif durağında durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Yani her halükarda geçeceğimiz için ben lam elif durağında durmuyorum. Kaimete ve le ir, bakın irru derken burada arkadaşlar idgamı bilagune tecvidi var. Şu ra'yı şeddeli okuyoruz. Ve le irru, irrudit, e, rudittü derken Burada nadir gelen tecvidlerden biri var. İdgam mütecaniseyn tecvidi var arkadaşlar. Şu cezim, ben sadece okunuşunu söyleyeyim. E, çünkü bununla ilgili ders yapmıştım. Orada detaylı bilgi alabilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi burada şunu söyleyeyim sadece. Şu cezimle D hiç okunmuyor. Şu T de şeddeli okunuyor. Bu kadar. Şu D'yi şeddeli bir şekilde şuna bağlıyoruz. Rodittü, dittü, dittü. Bu şekilde. Rodittü ila rabbi le ecidenne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Le ecidenne hayran minha derken tenvinden sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ha da arkadaşlar boğazdan okunuyor. Burada da bakın ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Hayran minha munqalebe derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Munqalebe be bir elif uzatarak durduk. Devam edelim. Kâle lehu. Buradaki hü bir elif uzatıyor arkadaşlar. Hatırlayın kural neydi? H harfinden öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Ama öncesindeki harf harekesi ise uzatılmaz demiştim. Burada uzatılıyor çünkü öncesindeki harf harekeli. Kâle lehu sahibuhu ve huve yuhaviruhu. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman meddi munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Ve huve yuhaviruhu ekeferte. <coughs> Şurada ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunması gerekiyor. Ekeferte billezi zi peltek verince halakake min turabin derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min turabin sümme. Bakın burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Su peltek verince şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutmamız gerekiyor. Min turabin sümme minnu. Burada arkadaşlar hem idgam misleyn var hem de idgam meal gunne var. Ee, dolayısıyla kısaca şöyle söyleniliyor buraya. İdgam-ı misleyn meal gunne deniliyor. Ne yapıyoruz? Okunuş çok basit. Bir elif miktarı tutuyoruz. Min nutfetin derken da harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Min nutu, nutu, nutfetin sümme derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Su peltek verince şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Sümme sevvâke racule. La bir elif uzatarak durduk. Devam edelim. Lakinne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutmamız gerekiyor. Ee, bir de bakın altında gasr yazıyor. Bu ne demek? Şu neyi asla uzatmayacağız demek. Lakinne huvallahu derken Allah lafzı burada kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesi harf üstten bağlanmış. Huvallahu rabbi ve la. Bakın <coughs> uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatacağız. Ve la üşrik bi, bi rabbi ehade. D bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Velevle. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Velevle iz dehalte. Ha boğazdan dehalte.
Cenneteke. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Cenneteke. Kulte mâşâ. Uzun metten sonra uzun elif, şey küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Mâşâ Allahu derken Allah lafzı burada kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi alt, şey, e, özür dilerim. Öncesindeki harfin harekesi üstte. Allah lafzının üstten giriş yapıldığı için kalın okunması gerekiyor. Mâşâ Allahu la. Bakın lam elif durağında durmuyorum. Şu üstteki lam elif durağında durmuyorum. <coughs> Devam ediyorum. L'de bir tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Bakın bir tane harekesi var. Bir elif uzatıyor. La kuvvete illa. Burası da bir elif uzatıyor. İlla billah de, derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Billah. Bir de dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. İnteroni derken burada ihfa tecvidi var arkadaşlar. İhfa yapmamız gerekiyor. İnteroni ene. Bakın n'nin altında gasr yazıyor. Bu ne demek? N'yi uzatmayacağız demek. Ene ekalle minke. Burada ihfa tecvidi var. Minke. Mâ levve. Bakın burada da idgam-ı algune var. Bunu bir şekilde bağlayacağız. Mâ levve velede deyip durduk. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fe'ase rabbi. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Burada da idgam-ı algune var. Bunu bir şekilde bağlayacağız. Rabbi en yu'tiyeni hayran minha. Ha boğazdan tenvinden sonra <laughs> mim geldiği için idgam-ı algune var. Bunu bir şekilde bağlayacağız. Hayran min. Bakın burada da ihfa var. Min cennetike. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutmamız gerekiyor. Cennetike ve yursile. Ra harfi cezimli. Öncesi harf üstten bağlanmış. O zaman kalın okunacak ra harfi. Ve yursile aleyha husbanemmi. Burada tenvinden sonra mim gelmiş. Ee, o, o zaman burada idgam-ı algune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Husban, husbanem mines sema. Bakın burada uzun, uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Mines semâi fetusbiha sa'iden zeleka derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Sa'iden zeleka. Z keskin zeleka. Devam edelim. Ev yusbiha ma. Bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Ee, neden iki elif? Hadır usulünde okuyoruz. Ö'nün altında gasr var. Ee, dolayısıyla ne yapıyoruz? Kesinlikle uzatmıyoruz. Ma'uha ma. Buraya iki elif uzatacağız.
Mâ'uhâ gavran fe derken burada da ihfa tecvidi var arkadaşlar. İhfa yapmamız gerekiyor. Gavran felen, burada da ihfa var. Felen testedi'a lehu. Burada bir elif uzatıyor. Çünkü öncesi harf harekeli. Lehu talebe, bu şekilde. Devam edelim. Ve, ve uhida bi semerihi <laughs> fe asbaha yukallibu keffeyhi. Buradaki hi uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Öncesindeki harf hareketsiz ise hi uzatılmazdı. H harfi uzatılmazdı. Keffeyhi ala ma. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Ee, bir elif uzatacağız. Burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ma enfeka fiha ve hiye haviyetun. Ha boğazdan tenvinden sonra ayn gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Ee, bir direkt okuyacağız. Tün ale bu şekilde. Haviyetun ala uruşiha ve yekulu ya leyteni lem üşrik bi rabbi ahade derken burada uzun metten sonra uzun elif geldiği için meddi munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Bi rabbi ahade bu şekilde. Da deyip bir elif uzatarak duruyoruz. <coughs> Devam edelim. Ve lem tekullehu derken burada da idgamı bilagunne var. Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. Tekülle, külle bu şekilde. Lehu, küllehu derken teküllehu derken hü burada bir elif uzatıyor. Neden uzatıyor? Çünkü öncesindeki harf harekeli. Öncesindeki harf harekeli ise uzatılırdı. Teküllehu fi'etun ye derken burada da idgamı meal gunne var arkadaşlar. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Şu cezim nununda da ihfa tecvid var. Unutmayın. Fi'etun yansurunehu. Hü bir elif uzatıyor. Neden uzatıyor? Çünkü öncesindeki harf harekeli. Nehu min dunillahi derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min dunillahi derken Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılmış. Dolayısıyla ince okunacak. Min dunillahi ve ma kâne muntasira. Bakın burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Muntasira bu şekilde. Devam edelim. Hunalikel ve la, la bir elif uzatıyor. Ve la yetu lillahi derken Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harf olan şu başındaki lam harfinin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Lillahil hakk. Şeddeli bittiği için birazcık vurguluyoruz. Hakk. Bu şekilde. Devam edelim. Huve, huve hayrun. Ha boğazdan <coughs> burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Hayrun sevaben ve. Burada da idgam meal ne var? Gunneli bir şekilde bağlayacağız. Hayrun sevaben ve ve hayrun derken tenvinden sonra ayin gelmiş. O zaman burada ishar var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Run, akube, K harfi cezim almış. O zaman burada kalkale var. Ne yapıyoruz? Birazcık vurguluyoruz. Aku, aku, b, b. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim.
Ve derken B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve lehümme derken burada da mimle yapılan idgam misleyin var. Bir elif miktar tutuyoruz. Lehum meselel hayatid dünya. Bakın dünya kelimesi geldi arkadaşlar. Burada idgam meal gunne yok. Yani normalde öyle var dememiz gerekiyor ama yok. Burada e, ishar kelime-i vahid dediğimiz bir tecvid var. Yani ishar varmış gibi okuyacağız. Şu cezimli nunu söylüyoruz. Dünya, nasıl Türkçe'de dünya diyoruz? Aynen o şekilde dünya diyoruz. Devam edelim. Keme. Bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl var. İki elif uzatacağız. Keme in enzelnahu. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Z de keskin. Enzelnahu. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Ee, bu şekilde. Enzelnahu mines sema. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Mines semai fehtelada bihi nebatul ardı. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Ardı fe asbaha heşimen te derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Heşimen tezruhur, özür dilerim. Tez derken Z peltek verince tezru hürriyah, hü, hü ince hürriyah. Burada en sonunda meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve kânallâhu derken <coughs> Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Ve kânallâhu alâ kulli şeyin değil, bağlıyoruz. Şeyimmü. Bu şekilde idgam meal gunne var çünkü burada. Bu şekilde bağlıyoruz gunneli bir şekilde. Bu K harfi de arkadaşlar cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Şey'im muqtedira, muqtedira. Bu şekilde ra bir elif uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.